Havacılık ve uzay bilimleri. Havacılık ve uzay bilimleri, teknolojinin hızla geliştiği, yenilikçi fikirlerin ve çözümlerin sürekli araştırıldığı dinamik bir alan olarak ön plana çıkmaktadır. Bu alandaki çalışmalar hem sivil hem de askeri amaçlarla hava ve uzayın keşfi, kullanımı ve korunması ile ilgilidir. İnsansız hava araçlarından İHA, uydulara, uzay araştırmalarından hava taşımacılığına kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Havacılık ve uzay bilimleri alanında geliştirilebilecek proje fikirleri. Çevresel izleme ve koruma için İHA kullanımı. İnsansız hava araçlarının çevresel izleme, doğal afetlerin takibi, kaçak avcılığın önlenmesi ve orman yangınlarının erken tespiti gibi konularda kullanılmasına yönelik projeler. Bu projeler daha hızlı müdahale ve daha etkili koruma sağlayabilir. Uzay tabanlı iletişim sistemleri, uydular aracılığıyla internet erişimi, acil durum iletişimi ve uzak bölgelerdeki iletişim altyapısının güçlendirilmesine yönelik çözümler. Bu tür projeler, küresel çapta bağlantıyı artırabilir.
Sürü drone teknolojileri, tarım, arama kurtarma operasyonları, gözetleme ve güvenlik gibi çeşitli alanlarda kullanılabilecek sürü drone teknolojilerinin geliştirilmesi. Bu teknoloji, birden fazla drone'un koordineli bir şekilde çalışmasını sağlayarak verimliliği ve etkinliği artırabilir. Yenilikçi uzay araştırma projeleri. Uzay araştırmaları için yeni nesil roketlerin, uzay araçlarının ve uyduların tasarımı ve geliştirilmesi. Bu projeler, uzay keşfinin sınırlarını genişletebilir ve yeni bilgilerin elde edilmesine olanak tanıyabilir.
Akıllı ve otonom uçuş sistemleri. Havacılıkta kullanılan araçların otonom uçuş kabiliyetlerinin geliştirilmesine yönelik projeler. Bu sistemler pilotaj hatalarını azaltabilir, uçuş güvenliğini artırabilir ve operasyonel verimliliği iyileştirebilir. Yüksek irtifa platformları, atmosferin üst katmanlarında uzun süre kalabilen yüksek irtifa balonları veya hava araçları aracılığıyla bilimsel araştırmaların ve gözlemlerin yapılmasına yönelik projeler. Bu platformlar, dünya ve atmosfer hakkında değerli veriler toplamayı amaçlar. Havacılık ve uzay bilimleri alanında geliştirilecek projeler, sadece bilimsel bilginin ilerlemesine katkıda bulunmakla kalmaz, aynı zamanda günlük yaşamımızda karşılaştığımız birçok zorluğa yenilikçi çözümler sunar. Bu projeler, çevresel sürdürülebilirlikten küresel iletişime, afet yönetiminden savunma stratejilerine kadar pek çok alanda etkili olabilir.